Hem konuş, hem anlat.
Ahmet abi sen konuş.
Kümesimizden kareler diye.
Evet. Sen konuş Ahmet abi.
Bugün Dalaman'dan Hacı kardeşim geldi, ziyaret etti bizleri. Allah razı olsun, ayaklarına sağlık. Güvercin kümeslerinden kareler almak istedi. Biz de tabii açtık kümeslerimizi. İnşallah hayırlı olur. Gönlünce bak, gönlünce çek kardeşim benim. Attı herhalde parayı bile. Hacı, adı Hacı ama bunun, sen öyle Ahmet Mehmet'le karıştırma yani. Hacı hızlıdır.
Hayır, başkasından mı geldi? Yoksa şey mi yaptı? Onu bilemedim.
Yusufilerin inşallah üreteceğiz. Taşırnak'tan Hasan Bilir abimizin bizlere vermiş olduğu hediyedir. Yusuf Yağmur kardeşim, bir takım yavrusu var burada. Güneydoğu'dan geldi bunlar. İnşallah üretimine devam edeceğiz. Yusufi Musul kuşlarımız.
Kuşlar nasıl? Bir tanesi bulut renginden, birisi sapsarı.
Bu YouTuber'lıkta çok şey var ha. Para var.
Bizimkisi bir sevda Ahmet abi. Hem onun sevdasıyla birlikte hem tanımak, tanışmak.
Değil mi?
Gezeceğim ben ya.
He?
Ben bütün aynı şey yapacağım.
Gez abi, ben seni bütün kuşları götüreyim, gezdireyim istediğin yere. Tanıştırayım ben sizi.
Benim niyetim o yönde, açık söylemek gerekirse.
Ayhan Başçavuş bu memlekette en güzel kuşçudur mesela. Onun kümesini giderim, ziyaret ederim.
Evet.
Çek oradan.
Bu Araplar.
Onun kuşlarını yavrular nasıl olacak diye konuş oradan millete, duysunlar.
Bu Araplar Ayhan Başçavuş'un. Nasip olursa yavrusu bana olacak. İnşallah sağlıklı büyürse. Araplar erkeği, dişisi nasip olursa. Bunu göstermeyeceğim Ahmet abi.
Çok ağırsın. Çok ağırsın.
O nadide kuşu göstermeyeceğim.
Taşıyamam ben seni.
Yenge hanım, vallahi kucağa çıkar o şerefsiz arsızdır.
Çok ağırsın, çok. Gel.
Bak.
Bırak sen onu, boş ver. Sen bırak ya.
Kahve yaptırayım mı, oturuyor musun? He? Ha.
Muhabbetleri de şeyleri de çekelim.
Çek, açayım mı kapıyı? Dur.
Açayım abi.
Yengen neyse konuşma.
Olur ya, bizde de var.
Emniyet amaçlı hemen kilitler yengen, niyeyse. Kaçar diye koşar diyor.
Uçur elinle olmazsa. Burada muhabbet kuşu yuvamızda kareler. Burada sarılar beyazlarımız. Orada sultanlarımız. Burada Hacı aşkım diyor, duyuyor musun burada bak. Bak. Aşkım. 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 Konuşur onu bir tanesi. Bir tanesi dans eder.
Evet Ahmet abi, son olarak mezatınla ilgili.
Mezatımızı geçen cumartesi feshettik. İnşallah seneye demeyelim, Eylül-Ekim gibi yeniden başlayacağız.
Yer neresi abi?
Yer Zeytin Alanı Kahvesi, cami yanı inşallah. Bütün dostları, gönül dostlarını bekliyoruz. Mezat bahane, dostluk şahane.
Muğla Köyceğiz arkadaşlar.
Kuşçu Dede'den selamlar herkese.
Yakında Kuşçu Dedemizle ayrı bir özel bir röportajımız olacak.
İnşallah, inşallah.
Nasip olursa. Herkese iyi günler.
Allah'a emanet ettik.
Dostça kalın, Allah'a emanet olun.